Merhaba. Personel yıllık izin için bir evrak oluşturacağız. Öncelikle evrak giriyorum. Bir rota oluşturmam gerekiyor. Rota oluştur. İzin rota diye bir şey oluşturuyorum. Giden evrak imza rotası olacak. Parafçı olarak kendimi seçiyorum. Yine parafçı olarak müdürümü seçiyorum. Koordineci olarak İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürünü seçeceğim. Şuraya İnsan Kaynakları. İmzacı olarak da başkan yardımcımı seçiyorum. Personeli ekle dedim. Kaydediyorum. Şimdi bir evrak oluşturacağım. Evrak oluştur. Evet, rotamı seçiyorum. Parafçıyım. Müdürüm parafçı. Atilla Karagöz, İnsan Kaynakları Müdürü, koordineli ve Mehmet Filiz imzacı olacak. Seç dedim. Üst verilere geliyorum. Şuraya yıllık diye yazıyorum. Personel işleri. Şuradan yıllık izin. Geldim. Personel izin. Ekledim. Gideceği birim İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. Yine aynı şekilde şurada ağaç yapısından da bulabilirdim onu. Alt birime doğrudan gönder. Eklenmiş adreslere geliyorum. Evrakı ekle. Kağıt ortamına gitme. Hayır diyorum. Kaydet. İlgiyi siliyorum. Eki de siliyorum. Daha önce hazırladığım bir metin vardı. O metni geliyorum buraya yapıştırıyorum. Ctrl V diyorum. Müdürlüğümüzde işçi kadrosunda çalışmakta olan TC kimlik numaralı Ali Osman Kanyılmaz'ın 1.4.2021 tarihinden <clears throat> 2 gün yıllık izne ayrılması uygun görülmüş olup gereğini rica ederim diyerek Mehmet Filiz imzasıyla İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne gönderiyorum. Daha sonra parafla ve kaydet. Süreç tamamlandıktan sonra evrak insan kaynaklarına gidecek. İnsan kaynakları gerekli işlemleri yapacak. İzninizi hazırlayacaklar.